Merhaba değerli takipçiler. Bugün aracımıza halısına veyahut da kumaş olan koltuk kısımlarına süt dökülürse nasıl bir müdahale yapmamız gerektiğiyle ilgili benim için çok üzücü ve yorucu bir video çekeceğiz. Aracımızın arka tarafına, halısının üstüne süt döküldü ve halıyı çıkardım, söktüm. Sökerken video kaydı almamıştım. Şimdi takmak için tekrar söktüğüm zaman burayı tekrar kaydedeceğim. Dolayısıyla nasıl söküldüğünü görmüş olacaksınız. Ardından halının temizliği, nasıl kokunun giderileceği, halının detaylı temizliği ve tekrar montajını izleyeceğiz. Umarım kokudan kurtulmayı başarabiliriz. Çünkü yaşayanlar biliyordur. Bazılarına araba sattıracak düzeyde bir koku oluşuyor. Gerçekten de öyle. Yani dayanamayıp ben halıyı olabildiğince çabuk bir şekilde söktüm zaten. Evet, söktüğüm halıyı böyle getirmiştim. Balkona çıkarmıştım. Süt kokusu berbat bir koku. Yani Allah düşman başına vermesin. Şu bölgeye dökülmüştü tam olarak. Ve kesinlikle yıkamayla çıkmıyor. Bunun için ilacını da göstereyim. Şu malzeme 80 lira civarı, 400 mililitre, bayağı pahalı bir malzeme. Bunu sadece üzerine sıkıyorsunuz. Kokunun olduğu yere ve çevresine, yani kokunun gelmiş olabileceği bölgeye. Üzerinde kuruyor. Ve kuruduğunda artık kokudan eser kalmamış oluyor. Bu şekilde kokudan kurtulabiliyorsunuz. Şu anda güzel bir koku var. Odaya getirdim özellikle. Dün ben bu spreyleme işlemini yaptım. Balkondaydı. Özellikle bu gece odaya bıraktım ki acaba koku kalmış mıdır? O da küçük bir oda zaten. Koku kaldıysa hemen yüzüme çarpacak diye düşündüm. Ve sabah odaya girdiğimde güzel, hoş bir koku burnuma çarpıyor sadece. Şimdi bu halıyı güzel bir yıkayacağız tabii. Bunun sökme aşamasını göstermedik maalesef. Çünkü önemli olan benim için kokudan kurtulmaktı. Ve inanın bana bunu sökene kadar en çok zorlandığım kısım koku kısmıydı. Çünkü mecburen eğiliyorsunuz vidaları sökerken, koltukları çıkarırken vesaire. Ve eğildikçe yani yüzüme maske takmama rağmen, 2-3 kat maske takmama rağmen o koku burnuma çarpıyordu. İnanılmaz zorlandım o yüzden. Yani yoksa bunu sökmek olağanüstü zor bir şey de değil. Halının yıkanması aşamasına geçelim. Evet, şöyle baktığımızda sadece süpürmenin bile ne kadar fark ettiğini görüyorsunuz. Az önceki kareden bakalım. Bu öncesi, sonrası. Islatacağımız suyun içerisine bir kapak mı koyduk? Kosla Oksi.
Evet.
Biraz da Fairy koyuyoruz. Normal bulaşık deterjanı yani. Şimdi ne koyuyoruz?
Şimdi Bingo oksijen koyuyoruz.
Bingo ve oksijenli çamaşır suyu. Çok mu geldi?
Hayır.
Reklam yapmak gibi olmasın da. Ilık su.
Lekeleri çıkarmak için önce ılık suda biraz bekleteceğiz.
Bunu bu şekilde ıslattık. Biraz bunun üzerinde bu su kirlerin çözülmesini sağlayacak. Ilık suydu zaten. Bunu aşağı yukarı bir 10 litre suyun içinde karıştırıp üzerine döktük, iyice bulamaç ettik. İşte çamaşır suyu, markasının hiçbir önemi yok. Halı yıkama için özel üretilmiş deterjan. Bingo'nun Oksijen isminde nefes aldıran hijyen diyor. Oksijenle çamaşır suyu diye geçiyor. Aslında şundan bir fark olduğunu da çok zannetmiyorum. Biraz daha kokusu güzel. Bunları 10 litre suda karıştırıp birer kapak işte ne kadar eksildiğini görüyorsunuz. Yeni aldık bunları. Yumuşadıktan sonra bir yarım saat falan bekleteceğiz bu şekilde. Kirler yumuşadıktan sonra fırçayla ve yine aynı karışım deterjanlarla girip güzelce fırçalayacağız. Evet, silme aşamasında şöyle 3-4 litre bir su, kaynar su bu. İçerisine çamaşır suyu döktük.
Evet. Fairy döktük.
Bulaşık deterjanı yani.
Toz deterjan döktük.
Toz deterjan, çamaşırları yıkadığımız toz deterjan. Başka?
Bir de Kosta dökeceğim tekrar.
Bir de Kosla Vanish dökeceğiz. Bununla fırçalayacağız. Şimdi bu köpüğü bütün yüzeye yayıyoruz fırçayla. Yumuşak bir fırçayla.
Yumuşak bir fırçayla. Şu fırçayla
Yani şimdi sert halı fırçasıyla fırçalayacağız. Güzelce fırçalayacağız. Lekeler yüzeye çıkacak. En çok zaman harcamamız gereken kısım burası. Burada acele etmeyeceğiz. Hemen bitsin diye hızlı davranmayacağız.
şuraya bak.
Olabildiğince şöyle yılların lekesi var üzerinde. Lekelerin çıktığından emin olana kadar fırçalıyoruz. Yani kamerada belli olacak mı bilmiyorum ama özellikle şu kısımda var ya, çamur gibi çıkıyor. Kapkahverengi çıkıyor resmen. Yani köpüğün rengi görünebiliyor mu bilemiyorum. Seçemiyorum şu anda ekrandan. Güneş de var. Ama yani şurası <laughs> inanılmaz ya. Bunu iyi ki temizliyoruz ya. Şöyle artık köpük kahverengi çıkmıyor. Beyaz çıkmaya başladı. Ellerimiz koptu. İki tane fırçayla temizledik. İki kişi. Biraz daha süreç hızlandı ama yani şu an çıkan köpükler artık tertemiz çıkıyor yani. Yani aldık ya. Artık bundan sonra arabaya ayakkabıyla almayacağım kimseyi. Terlik koyacağım arabaya. <laughs> Binen terlik giysin.
2005 yılından bu yana biriken kirler arabanın üzerinden artık o halının üzerinden kalkmış oldu. Yani biz ikinci defa bir kez daha köpükledik durulayıp. Yani üçüncü de gerekebilir. Yani böyle bir işlem yaparsanız artık halının temiz olduğundan emin olana kadar durulayıp durulayıp köpüklemeniz gerekecek. İşlem böyle. Bayağı yorucu. Hortumumuz yok. Taşıma suyla köpüğü aktaramayacağımızı anladık. Banyoya taşıdık bunu. Bakın nasıl kir akıyor. Üzerinde biriken kir şu anda deli dehşet akıyor. Bunu böyle artık güzelce durulayacağız. Banyoda şu şekilde yukarıdan astık. Ve şu anda güzelce duruladık. Kir, bir her şeyi pası aktı. Yani tertemiz mis gibi oldu. Şu anda içeride yumuşatıcı, çamaşır yumuşatıcıyla bir üzerinden geçiyoruz. Bu şekilde biraz daha güzel kokmasını sağlayacağız. 15-20 gün sürer herhalde kokusu en azından. Belki daha da uzun sürede kalabilir. Bir saat falan oldu aşağı yukarı, tamamen süzülmüş. Zaten ince bir katman. Şu anda kuru gibi yani, hatta arabaya sersek bile hiç sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ama biz bunu balkona götüreceğiz. Balkonda kurumaya bırakacağız. Tamamen süzülmüş ya. Güzelce. Ve çok da güzel kokuyor şu anda. Mis gibi kokuyor. Şöyle tertemiz oldu ya. Mis gibi oldu. Ve keşke kokuyu transfer etmenin bir yöntemi olsaydı. Kokuyu da siz de görebilseydiniz. <laughs> Yani bu önceki kokudan eser kalmadığı gibi şu anda bir de yumuşatıcı kokuyor. Çamaşır yumuşatıcısı kokuyor. Pırlanta gibi, fıstık gibi oldu resmen. Rengi yerine geldi ya. Yani bizim halı aslında kahverengi değil, bejmiş. Bu da halıyı yıkadıktan sonraki hali. İlk haline kıyasla müthiş bir fark var. Tertemiz oldu ya. Ev halısı gibi. Karşılaştırabilmek için önceki haliyle beraber görelim. İlk hali, bu da son hali. Gerçekten içime sindi. Çok temiz oldu. Pırıl pırıl oldu. Peki şimdi sıra bu halının araca montajında. Fakat bu videoda bu halının araca montajını izleyemeyeceksiniz. Çünkü ben bu halıyı şu anda monte etmeyeceğim. Bunun öncesinde büyük bir işimiz var. Zemin için tamamen zemini kaplayacak şekilde çok etkili bir yalıtım malzemesi buldum ve satın aldım. Malzemeler geldi, ulaştı. Bu videoda yalıtımla uğraşmayacağız tabii ki. Bu sadece süt kokusu nasıl giderilir, halı nasıl yıkanır, nasıl temizlenir onlara değindik. İlerleyen zamanlarda araca zemin yalıtımı yaptıktan hemen sonra bu halının nasıl montaj edileceğini de hep beraber göreceğiz. Çok heyecanlıyım <laughs> zemin yalıtımı için.
Ses ölçümleri yapıyorum. Kendi aracımda ve başka araçlarda yalıtımı olan, yalıtımı iyi olarak bildiğimiz araçlarda karşılaştırmalı testler olacak. Karşılaştırmalı öncesi sonrası şeklinde ses yalıtımının ne kadar etkisi olduğunun karşılaştırmalı testleriyle birlikte sizlere sunmayı planlıyorum. Umarım başarılı olacağız. Çok güzel, faydalı bir video olacak diye düşünüyorum. Umarım yalıtım faydalı olur öncelikle. Yalıtım faydalı olmazsa projeyi iptal edip videoyu hiç yayınlamayabilirim de. Takipte kalın. Bildirimleri açın. Aşağıdan bildirimleri açın. Video yayınlandığı anda hepinize bildirim geliyor. Bütün abonelere bildirim ulaşıyor. Ben çok çok iyi olacağını düşünüyorum. Evde yaptığım ufak testlerden dahi müthiş sonuçlar alıyorum. Harika bir sonuç bekliyorum doğrusu. Bilmiyorum, harika olmasa da yani karşılaştırdığım diğer araçlardan daha iyi olursa o bile bana yeterli olacak. Bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olur. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizin de işinize yarar bu video. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.